Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım denilebilir ama kötü bir haber de vereceğim. Bir tane arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili, tabii ki normal olarak değil. Brawl Stars'la ilgili çok kötü, bayağı kötü bir haber. Bir tane daha ama güzel bir haber vereceğim size arkadaşlar. E, zaten çoğu YouTube'dan duymuşsunuzdur ama ben de videosunu çekmesem olmaz bir Brawl Stars videosu çeken YouTuber olarak. Bu videoda güzel bir like patlaması yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. E, güzel bir like patlaması gelirse Brawl Stars yakın zamanda yine dediğim gibi devam edecek. Ee, dediğim gibi güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bana on beş bin abone yolunda destek verirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman ne haberler vereceğime geçelim bakalım, siz de merak ettiyseniz. Evet, şimdi size soruyorum. İyi haberden başlayayım, kötü haberden mi? Büyük ihtimal iyi diyeceksiniz. İyi haber, belki çoğunuzun bildiğiniz üzere pazartesi günü BRAWL TALK geliyor arkadaşlar. Güncelleme ile ilgili tüm bilgileri öğreneceğiz. Ee, pazartesi günü BRAWL TALK bizlerle birlikte olacak. Peki bu nasıl duyuruldu? Hemen bakalım. Ve arkadaşlar Brawl Talk'un pazartesi geleceği nasıl belli oldu bakın. Brawl Stars'ın resmi Instagram hesabında, Twitter, Facebook hepsinde paylaşıldı ama ben daha çok Instagram kullandığım için Instagram'da gördüm. Brawl Stars'ın resmi Instagram hesabında bir video paylaşıldı ve detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle o videoyu. Sesimiz açık mı? Açalım. Bakın burada Piper'ın tokası falan var. Crow'un kuş tüyü, Leon'un lollipopu falan var. Ve bir dakika, kaçırdık detayı arkadaşlar. Bakın şimdi. Bak burada sıfır yedi sıfır dokuz. Ee, burada nasıl durdurabilirim? Şöyle bir de arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ekran fotoğrafı alacağım. Aldım. Şimdi o zaman galeriye geçip buradaki bu sayfadaki yazan tüm yazıları inceleyeceğiz sizlerle. Bu arada Instagram'da et kartalaybars yazarak beni de bulursunuz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın Instagram'da. Ve bakın şöyle gördüğünüz üzere burada neler var abi? Crow'un kuş tüyü var. Crow yazısı var ve Crow'un bir tane resmi var. Onun dışında burada bir dakika. Burada Leon yazıyor. Leon'un lollipopunun çöpü var ve sopası var. Burada Tara yazıyor ve Tara'nın kartı var. Burada Bibi'nin çiğnenmiş bir sakızı var ve burada ne diyor? Güzel bir konuşma bekliyor seni diyor. Bibi sıfır yedi sıfır dokuz ayın yedisi ne zamana geliyor? Hemen şuradan da bir bakalım. Gördüğünüz üzere ayın şu an beşi cumartesi günü. Yarın altısı pazar günü, yedisi pazartesi günü. Bu ne demek? Pazartesi günü BRAWL TALK geliyor demek arkadaşlar. Pazartesi günü BRAWL TALK bizlerle birlikte olacak. Ee, burada bir kitap var. Yeni Brawler kitapla ilgili olabilir mi? A- a- aslında olabilir çünkü hani kitap fırlatıyor ya da ne bileyim ultisi kitapla ilgili falan olabilir mi? Ya da defter daha doğrusu, bu günlük daha doğrusu, aynen kitap değil günlük daha doğrusu. Defterle ilgili bir atış şekli falan olan bir brawler olabilir mi? Olabilir arkadaşlar yani.
Çünkü neden yoksa boşuna defter koyulur mu? Gerçi koyulabilir. Sırf bu haberi vermek için de koyulabilir ama yeni Brawler'ın şurada da bir Spike'lı ayraç var. Ee, yeni Brawler defterle ilgili böyle yani atış efekti falan defterle ilgili olabilir. Sıcak, akşamları sıcak oluyor arkadaşlar. Bugün sabah sıcak değil ama akşam sıcak cidden. Evet, dediğim gibi burada detayda da gösterdiğim üzere pazartesi günü Brawl Talk bizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Yeni karakter falan hepsini öğreneceğiz. Şu an hiçbir şey bilmiyorum gerçekten, zaten çoğu YouTuber bilmiyor. Pazartesi günü hepsini hep beraber öğreneceğiz. Sabah saat on birde büyük ihtimal yine başlatırlar. Çoğu Brawl Talk on birde başlıyor ama genelde cumartesi pazar hafta sonu verilirdi Brawl Talk'a. Bu sefer pazartesi vermişler. Nedenini bilmiyorum. Ee, ama Ryan demiş ki bir tane yaptığı yazıda e, tatilden yeni döndük, bu yüzden mini bir güncelleme olacak demiş. Yani iki buçuk ay bekletip de mini bir güncelleme yapmazsın. Bence o biraz troll. Bence minik olmayacak güncelleme arkadaşlar. Bay, gayet büyük olacak diye düşünüyorum. Umarım beni yanıltıp gerçekten minik bir güncelleme olmaz. Çünkü yani iki buçuk ayda güncelleme gelmiyor. İki buçuk ayın üstüne minik bir güncelleme saçma olur yani. Neyse, bu güzel bir haberdi. Pazartesi günü Brawl Talk geliyor ama şimdi maalesef kötü habere geçelim. Oyuna geçelim o zaman. Arkadaşlar oyunun sesini biraz kısalım. Şimdi bakın maalesef yine çoğunuzun bildiği üzere elmas fiyatlarına zam geldi arkadaşlar. Dün sabah App Store marketlerine, yani iPhone, Apple cihazlarına, akşam da e, Samsung cihazlarına ve Play Store kullanıcılarına zam geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bağlantım kesildi. Bir dakika arkadaşlar, bir sıkıntı oldu bağlantıda, hemen geliyorum. E, hemen geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın şimdi abi gördüğünüz üzere on üç liralık otuz taş on dokuz lira oldu. altı liralık bir zam. Bu çok değil. Bu yine satın alınabilir. otuz beş liralık seksen taş kırk yedi lira oldu. Bu yine çok. on iki liralık bir zam. Ve yetmiş liralık yüz yetmiş taş. En çok bunu ödedim çünkü Brawl Pass almak için çekiyordum ben yüz yetmiş taş. doksan lira olmuş. yüz otuz beş liralık üç yüz altmış taş yüz doksan lira olmuş. Yaklaşık bir kırk beş mi? Uuu yok, elli beş liralık bir zam. Bu da bayağı yüksekmiş aslında. üç yüz elli liralık dokuz yüz elli taş yüz yirmi lira farkla dört yüz yetmiş lira olmuş ve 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 iki bin taş yedi yüz liradan dokuz yüz elli, yani siz bunu yuvarlayın neredeyse bin lira olmuş abi. Bu arada bir rozetmen bir oyun gemisi böyle Türk YouTuber'lara destek veren arkadaşlar size bu kod şeyinden. Ben geçen hafta oyun gemisinde destek vermiştim. Bu hafta da rozetmen'e destek veriyorum. Neyse, dediğim gibi yani çok kötü oldu. Ben yine Brawl Pass alacağım büyük ihtimal. Almaya çalışacağım sizler için ama yani kötü oldu abi. Fakat bu olayda Supercell'in hiçbir suçu yok arkadaşlar. Bu elmasa, elmaslara gelen zamlarda Supercell'i sakın suçlamayın. Hiçbir suçları yok. Tamamen marketlerden, Play Store ve App Store marketlerinden, bir de tabii e, nasıl desem ülkenizdeki kurallardan biraz da kaynaklı. Şimdi abi ben burada sizler için ekran fotoğrafı Daha doğrusu ekran fotoğrafı değil, Google'dan bulmuştum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sizler için Google'da aratmıştım. Şu an dolar yedi kırk dört, yani yedi buçuk deneyebiliriz. yedi buçuk Türk lirasına eşdeğer. Fakat Brawl Stars'a bunu dokuz buçuk olarak yansıtmışlar. Dediğim gibi kesinlikle bunda bir Supercell suçu yok. Yani Supercell'e işte Moneycell, Paracel yazmana da gerek yok. Bunu Supercell yapmadı. Zaten o da bu zamın olduğuna üzülmüş. Çünkü satışlar daha da azalacak. yedi buçuktan dokuz buçuğa e, büyük saçmalık. Yani bunu daha önce de yapmışlardı. E, daha önce yine dolar beş iken, beş buçukken yedi buçuk olarak hesaplamışlardı. Geleceğe şey yapıyorlar. Ama bence çok büyük bir süre dokuz buçuğa çıkmaz. Yani çünkü dokuz buçuk çok büyük bir rakam. Yani o kadar büyük bir rakama çıkacağını düşünmüyorum çok uzun bir süre. Yani bence çok saçma oldu. Hemen bir daha oyuna geçelim. Şu an oyuna giriş yapıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi yani bunda Supercell'in hiçbir suçu yok. Ee, onlar da zaten bu kadar zam yapamaz. Çünkü satışlarının çok düşeceğini bile bile böyle bir şey yapamazlar yani kendi oyunlarına. Ee, bildirim geldi, kusura bakmayın. Dediğim gibi yani bu tamamen Google Play Store ve App Store'dan kaynaklı. Biraz da e, işte yaşadığınız ülkenin kanunlarıyla da ekleniyor yine. Normalde abi bu iki bin taşın şu an e, doları yedi buçuk olarak hesaplarsak e, abi yani madem geleceğe yatırım yapacaksın, daha az şey yapacaksın. Hani bir anda dokuz buçuğa çıkarmazsın, hadi çıkar sekize sekiz buçuğa. Normalde Supercell bunu diyor ki şu anda bizim bizim satmak istediğimiz fiyat yüz dolar diyor. yüz dolarda abi şu an yedi yüz altmış liraya falan eşdeğer. Yani Supercell diyor ki bizim yapmak istediğimiz zam sadece elli liralık bir zam. Ama e, dediğim gibi hem Play Store, App Store, marketler hem de bazı vergi kanunları falan buna izin vermiyor arkadaşlar. Normalde Supercell yapacak olsa bu zamı bu iki bin taşa maksimum elli lira zam yetecekti. Böyle otuz taşa da bir iki lira zam yetecekmiş. üç yüz altmışa falan da yine böyle on lira yirmi lira falan. Supercell'in yapmak istediği zam buymuş. Açıkladılar. Yani dediler ki iki bin taşı biz yüz dolardan satmak istiyoruz. yüz dolarda yedi yüz elli liraya falan tekamül ediyor. yedi yüz elli liralık olacakken iki yüz lira daha fazla ve dokuz yüz elli lira. Bu tabi Türkiye'de yaşadığımız için de kaynaklanıyor. Neden? Normalde sekiz yüz elli dokuz yüz civarı bir şey olacak. Fakat e, burada Türkiye'de şöyle bir kanun çıktı biliyorsunuz. Mart'ta mı Şubat'ta mı ne çıktı? Çok saçma. Online e, oyunlarda yapılan alışverişlerde yüzde bilmem kaçlık bir zam geldi. O zam da bunu böyle bir e, elli yüz lira uçurdu. Normalde sekiz yüz elli lira falan olacaktı belki de ama o vergi zamıyla da e, Türkiye'de yaşadığımız için ekstra bir zam daha geldi. Bu da çok kötü bir şey abi. Yine Brawl Pass dediğim gibi size için alacağım büyük ihtimal ben ama yani abi çok kötü oldu. Zaten çekemeyenler vardı. Ee, yani belki ar- ara sıra otuz taş çekiyorlardı yani. Ama bu hiç iyi olmadı abi. Mesela yani otuz taş ne çekilir? O da zam gelmemişti abi. Yani yüz yetmiş taşı yetmiş liradan doksan lira. Yani Supercell'in dediği şekilde zam yapılsaydı abi Yani maksimum yetmiş beş liraya çıkmıştı bu. O da kırk liraya çıkmıştı abi. Ama hem dediğim gibi marketler fena uçurmuş. Abi dokuz buçuğa zor ya. dokuz buçuk çok büyük bir rakam çünkü. dokuz buçuğa çıkmaz abi bence. Yani çok çok uzun bir süre dokuz buçuğa çıkmaz abi dolar. dokuz buçuk çok uçuk bir rakam çünkü. Yani e, güya bahaneleri de şu yönde. Bir daha bir daha bir daha bir de değiştirmek istemiyoruz fiyatları diye bir kere de bir beş on yıl sonrasına kadar, e, pardon beş on yılla iki üç yıl sonrasına kadar böyle kalsın demişler abi. iki üç yıl değil de bence yani bir beş on yıl dolar dokuz buçuk olmaz abi yani. Maksimum olacağı sekiz sekiz buçuk çünkü dokuz buçuk çok uçuk bir rakam. Olursa ben bile şaşırırım yani. dokuz buçuk çok uçuk bir rakam. dokuz buçuktan hesaplamaları doları yani ki bu büyük ihtimal değişmeyecek. Çok saçma olmuş. Hem buradan marketleri kınıyorum. Puh be size yazıklar olsun cidden. Yani hem de bu vergi kuralları falan çok saçma olduğu için e, ekstradan Türkiye'nin vergi kanunlarıyla e, ekstra bir şey zam geldi arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane iyi Brawl, BRAWL TALK geliyor pazartesi. Bir tane de maalesef bayağı kötü elmaslara aşırı derecede dev bir zam geldi. Bunu açıklayayım. Dediğim gibi bunda tekrardan söylüyorum, Supercell'in bir suçu yokmuş arkadaşlar. Onların dediğim gibi yapacağı zam diyorlarmış ki yüz dolar olacak iki bin taş. yedi yüz elli lira falan olacaktı. yedi yüz elli lira civarı olacaktı. Fakat şimdi dokuz yüz elli lira. Ee, çok aşırı uçuk bir fiyat ve yazık yani cidden bu yazık. Abi habire habire değiştirsen daha iyiydi ya. Değiştirmemek için doları dokuz buçuktan hesaplamak büyük saçmalık abi. Ama dediğim gibi böyle saçma bir karar almış marketler, App Store, Play Store marketleri. Yapacak bir şey yok. Bizim de böyle marketlerle şey olduğu için oyunlarda biz bu, bu kanunları, bir onların verdiği kararlara engel olamıyoruz maalesef. Yani mesela şu seksen taş otuz beş liradan kırk yedi liraya, yani gerek yoktu on iki liralık bizde ama hani maksimum beş lira olurdu Supercell'in yapacağı zamda. Ama işte abi böyle saçma bir şey oldu. Daha fazla konuşmak çok isterim. Diller yetmez ama bu kadar konuşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Bir tane kötü bir tane iyi haber verdim ama pazartesi BRAWL TALK geliyor. BRAWL TALK videosunu da açacağım. Takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Pişu. Elmas Zamı ve BRAWL Talk. Brawl Stars'ta size haberler verdim. Sevgiyle kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Pişu. Brawl Stars haberleri.